Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videolarıma destek olursanız, sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen sözü uzatmadan videoya başlayayım. Öncelikle ben şu modelimi göstereyim. Bugün sizlere bu videoda iğne oyası modellerinin hangi fiyata yapabilirsiniz birkaç model hakkında size fikir vermeye çalışacağım. Tabii iğne oyasında herkes işçiliğine göre kendi istediği fiyatı vermekte özgürdür. Sizler daha pahalıya da yapabilirsiniz, daha ucuz da yapabilirsiniz. Kullandığınız malzemeye, yaptığınız gün sayısına, yani o işe verdiğiniz emeğe göre bir değer biçebilirsiniz emeğinize. Benimki sadece size fikir olsun diye. Bu şekilde boncuklu bir modeli yazması benim vereceğim fiyatların hepsi karşı taraftan. Yani yazması, ipi, malzemeleri karşı taraftan olmak üzere sadece sizin emek fiyatınız. Bu modeli mesela bir yazmaya 50 ila 60 TL arasında yapabilirsiniz bence. Bu model oldukça zevkli, kolay ve tek sıra halinde ilerleyen bir model. Şu şekilde. Bunu tek renkli yazmalara uygulayabilirsiniz. Çift renkli yazmalara uygulayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde istediğiniz renk boncuk kullanabilirsiniz. İstediğiniz renk ip kullanabilirsiniz. 50 ila 60 TL'ye yapabilirsiniz bence. Hemen ikinci modelime geçeyim ben. Mesela gene şu örnek. Bu da tek sıra halinde ilerleyen, çok da ağır olmayan bir model. Bunu da 50 TL ile 60 TL arasında sadece emeğinize değer biçerek söylüyorum. Yazması karşı taraftan olursa da 70-75 TL'ye yapabilirsiniz. Veya bilmiyorum, belki daha hızlı yapıyorsunuzdur, eliniz hızlıdır. Yazması karşı taraftan olmak üzere 60 TL'ye de yapabilirsiniz bu modeli. Pardon, yazması sizden olmak üzere 60 TL'ye de yapabilirsiniz.
Sonra diğer modelim, mesela son zamanların çok moda olan bir modeli bu. Şu şekilde kamera netleşsin. Bunu mesela desenli yazmalarda çok hoş duran bir model. Desenli yazmaları uygulayabilirsiniz. İçindeki çiçek renklerini kullanarak. Bu modeli yazması sizden olursa 75 TL'ye, 70 TL'ye yapabilirsiniz. Çiçek aralıklarını İsterseniz bu arayı daha çok açabilirsiniz. Ama bence hoş durmaz. Bence modelde çiçek aralıkları birbirine yakın olunca daha gösterişli, daha şık duruyor. Mesela bu aralıkta şöyle göstereyim. Bu aralıkta 75 TL'ye yapabilirsiniz. Yazması karşı taraftan olursa veya sizden olursa işte 10 TL, 5 TL aşağıya yukarı yapabilirsiniz. Sonra mesela benim çok sevdiğim bir model. Bu modeli de gene çift renkli yazmalarda, yani çift renkli dediğim desenli yazmalarda kullanabileceğiniz. Aynı zamanda bence bu tek renk yazmalarda da çok şık duracak bir model. Mesela atıyorum yazma kiremit rengi. İçine böyle sütlü kahve tonlarında yapıp çift renk kullanarak yapabilirsiniz veya hardal rengi yazmaya. Çok çok hoş duracağına inanıyorum. Aynı zamanda çiçekli desenli yazmalarda içindeki çiçek renklerini kullanarak tek sıra halinde bu modeli yapabilirsiniz. Bu modeli de bence 65-70 TL'ye yapabilirsiniz. Çok ağır olan bir model değil bu da. Yazması sizden olursa 75 TL'ye yapabilirsiniz. Yazması karşı taraftan olursa da 60 TL'ye yapabilirsiniz. Veya 65 TL'ye. Benim verdiğim fiyatlara 3 aşağı 5 yukarı kendi emeğinize göre değer biçebilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunlar 4 kenar yapılan oyalar olduğu için yapımı en az bir hafta sürüyor. Tabii eğer sizin eliniz hızlıysa 2 günde 3 günde bitiriyorsanız, yani çabuk çabuk yapıp bitiriyorsanız, daha fazla yapıp sürümden kazanıyorsanız daha düşük fiyatlarda verebilirsiniz. Yani söylediğim gibi hep size bağlı bir şey. Bu modelde gene yapımı çok zor olmayan, Ama gösterişli duran bir model. Bunu da çiçek aralıklarını bu şekilde olmak üzere 70 TL'ye yapabilirsiniz. Yazması karşı taraftan olursa. Sizden olursa da 80 TL'ye yapabileceğiniz bir model bence. Çünkü iri duruyor, gösterişli duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Bence çok hoş bir model. Sonra gelelim diğer modelimize. Mesela bunu havlu kenarında, mevlüt örtüsünde kullanabileceğiniz bir model. Örümcek ağı modeli. Bunun yapımı da kanalımda mevcut. Gösterdiğim oyaların birçoğunun kanalımda yapımı mevcut. İzleyebilirsiniz. Oynatma listelerinden veya şu köşeye hemen şuraya ekleyeceğim önerilerden bu videoların, modellerin videolarını izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız bütün yüklediğim videolardan, bu şekilde iğne oyası videolarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu mesela havlu kenarına yaparsanız bu modeli küçük mutfak havlusuna 40-45 TL'ye, büyük el havlusuna da 70 TL'ye yapabilirsiniz. 75-80 TL'ye bence. Tabii ki havlusu karşı taraftan olursa sadece sizin emeğinize bu değeri biçebilirsiniz. Ama her zaman söylediğim gibi herkes kendi emeğine kendisi değer biçer arkadaşlar. Benim söylediğim fiyatlar kendi fikrim, kendi şahsi fikrim. Bu da gene benim çok sevdiğim çıtı pıtı şeker modellerden biri arkadaşlar. Bu modeli de desenli yazmalarda bence çok hoş duruyor içindeki renkleri kullanarak. Bunu da mesela aralıkları bu şekilde sık sık olursa bence 70-75 TL'ye yapılabilecek bir model. Yazması karşı taraftan olursa gene üstüne 10 lira ekleyebilirsiniz. Veya 5 lira ekleyebilirsiniz. Düşebilirsiniz pardon. Karşı taraf malzeme maliyetini karşılayacağı için. Sonra gene çok şık, kibar, tatlı modellerden biri daha. Bu da yapımı bence oldukça kolay ve zevkle ilerleyen bir model. Bunu da 50 TL'ye yapabilirsiniz. Malzemesi karşı taraftan olursa.
Şu da az önce gösterdiğim modeli bir de pembe şekilde örnek çıkarmışım. Az öncekinin aynısı arkadaşlar. Şimdi mesela şu model. Yeni öğrenenlerin de bence kolaylıkla yapabileceği bir model arkadaşlar. Ama hem kolay hem de gösterişli bir model. Mesela yeni öğrendiniz, iğne oyasında sipariş almaya başladınız veya yapıp satışa sundunuz. Bu modeli yazması sizden en az bence 75 TL'ye satışa sunabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şimdi değişik bir model göstereceğim. Bu modeli henüz kanalımda videosunu yayınlamadım ama çok yakında bunu da yayınlayacağım. Yapımı çok değişik bir model. Şu şekilde. Henüz bunu ütülemediğim için biraz oynuyor, kusura bakmayın. Ama mesela bence bu modeli kırmızı, beyaz veya siyah yazma üzerine bu şekilde kırmızı tomurcuklarla uygulayabilirsiniz. Çok hoş duracağına inanıyorum. Bu modeli de gene bu şekilde sık aralıklarla 90 TL'ye yapabilirsiniz. Malzemesi karşı taraftan olursa. Çünkü biraz oyalayıcı ve gösterişli, şık, değişik bir model bu da. Sonra arkadaşlar şu modeli göstereyim. Bunu da bence şu şekilde göstereyim. Bunu da 60 TL'ye, 70-75 TL'ye yapabilirsiniz. Aralıklarını biraz daha açabilirsiniz. Mesela her iki yerde bir yapabilirsiniz. Şu şekilde. Sonra diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Mesela şu model. Bu modeli de 60-70 TL'ye yapabilirsiniz. Sonra diğer modelime geçeyim. Bu da gene bence çok şık duran modellerden biri. Bunun da kanalımda videosu mevcut. Az önce gösterdiklerimin de birçoğunun, hatta galiba sadece iki tanesinin videosunu henüz yayınlamadım. İnşallah yakında onları da yayınlayacağım.
Bu da üzüm oyası. Bu bence gösterişli ve oyalayıcı bir model. Yani biraz zaman alır eğer bu sıklıkta, bu aralıklarla yaparsanız. Bunu bence 75-80 TL'ye, hatta 90 TL'ye bile yapabilirsiniz. Çünkü sık iğneli modeller biraz daha emek isteyen modeller. Sonra arkadaşlar gene bence çok şık duran, çok hoş bir model. Bu da. Bunun da videosu mevcut. Bu modeli de bence 100 TL'ye yapabilirsiniz. Malzemeleri karşı taraftan olmak üzere. Bence 100 TL eder çünkü çok gösterişli, farklı duran ve emek isteyen bir model. Sonra arkadaşlar diğer modelime geçiyorum hemen. Bu da çok sevdiğim modellerden biri. Bunu da mesela <clears throat> tek renk yazmaya çok hoş durur bence. Sık şekilde uygulayabilirsiniz. Böyle sık yapınca çok gösterişli ve kibar duruyor bence aynı zamanda. Bunu da 100 TL'ye yapabilirsiniz bence arkadaşlar. Yapımı hem kolay hem de biraz zaman alıyor, oyalayıcı. Yani sık sık yapıldığı için biraz emek istiyor. Ama çok da kibar ve güzel duruyor. O yüzden bu modeli 100 TL'ye yapabilirsiniz. Sonra gene yeni öğrenenlerin de kendine veya hediyelik veya sipariş olarak da yapabilirsiniz. Aralarına farklı şeyler yapabilirsiniz veya aynı bu şekilde bütün yazmayı ilerleyebilirsiniz. Bu modeli de bence 35-40 TL'ye, yani sadece emek fiyatı yapabilirsiniz. Çünkü bence oldukça kolay bir model. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Buradaki gösterdiğim modellerin birçoğu, neredeyse hepsi kanalımda yapımları mevcut. Şu köşeye, hemen şuraya önerileri ekleyeceğim. Onlara tıklayarak bu modellerin yapımlarını izleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.